Yok mu hareket falan yok mu?
Çekiyor abi kamera.
Dalga geçme be abi.
Çekiyor.
Çekiyor mu?
Çekiyor. <laughs> Bak bak krala bak bak.
Kanal ne abi? Kanal ne abi?
Yazıyor burada.
Az kalsın basamaktan giderken ayağım kayıyordu.
Dikkat et bebeğim.
Garibana bak nasıl koşa koşa geliyor.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Nasıl abi?
Helal lan sana. Ne yapıyorsunuz?
İyidir abi, çok şükür.
Güzel sürüyorsun ha.
Vallahi ne güzel işte.
Ama kanka ana yollara çok çıkıyorsun, dikkat et.
Abi bizim için her şey kolay.
Biz her dakika sokaktayız a**ına koyayım. Yüreği yeten varsa hodri meydan Bilocan.
Valla.
Vallahi.
Kralsın sen ya.
Ben fark etmez. Arabaya tutunuyorum, kamyona tutunuyorum, motora tutunuyorum.
Valla.
Vallahi her şeye tutunuyorum.
Kralsın.